Bak reis. Şöyle hesap. iki bin yirmi üçte kuruldu bu arada hesap. Bayağı eski hesap yani. Ondan sonra elli bin kupa. İşte yirmi bin dört yüz şeydi. Şöyle şeyler var. Pek nadir diyemem ama nadir genelde. Bak şöyle. Sonra bunlar var işte. Buraya geç. Abi en önemli şeylerden bu. Kaç tane şey var? üç tane Brawl Pass Boost açılmış zaten. En son oynanma şeyi burada var. Ondan sonra en çok kupa diyorum. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Neredeyse otuz karakter bir K. Ondan sonra seksen dört karakter. Ender kostümler böyle altmış yedi tane var. Süper Ender kostümler yetmiş. Destans kostümler altmış dört. Gizemli kostümler iki. yedi tane de efsanevi kostüm.
Only my heart is stronger than my blade.
Lanetli Samuray. İşte bunlar var. dört tane bundan. Bunlar gereksiz şeyler. Bunlar kendi detaylı bakarsın. Hangi kostümler olduğunu. Nadir de korsan var. Bunda pek nadir yok.
I've got a short fuse!
Şu var Dynamite.
I'm so shiny.
This is so lame. No rest for the wicked.
Bunlar avcı varmış.
Let's stay calm, but think fast.
Sana dediğim bunlar.
Time for some real action.
Everyone drowns when I'm around.
Check me out. I got moves.
가보자고.
Hell yeah! Let's do this!
With the fishes.
Ondan sonra bak kayıt seviyesi bilmem kaç ama yirmi bin dört yüz. En aşağıya inelim.
Bak. Koleksiyon rozetleri beş. iki yüz diyor. Efsane koç şey alınmış. Search üç yüz maç oynanmış. Korkunç. Anlatılacak zaman yok. Mükemmel sevgili. Yabani. Gece yaratı. Peynir tutkunu. Sinsi. Burada benim. Burada benim. Bilmem ne işte. Görevli. Ayakkabı sanatçısı. Cici kuş. Güzeller güzeli. Doğuştan kötü. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört karakter max şey yapılmış. Ha, bunu da sen kendin açarsın. Genel çoğu yapılmış. Burada da on bir. Burayı gösteremem. Neyse bakarız.